İzmir Büyükşehir Belediyesi geçtiğimiz hafta meydana gelen orman yangınları nedeniyle olağanüstü toplandı. Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay, yangından kaynaklanan mağduriyetlerin giderilmesi konusunda sorumluluk almaya hazır olduklarını söyledi.
Önergeye geçmeden önce yaşadığımız afetle ilgili olarak öncelikle hepimize tekrar geçmiş olsun demek isterim. Bizim şehrimizde bizim insanlarımızı kimseyi kimseden ayırt etmeden mağdur etmiş bir sorun ve ortada bir sorun olduğu da bir gerçek. Burada oluşan yaraları sarmak devletimizin pek çok kurumu kadar İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin de görevidir, görevleri arasındadır. Bu konuda sorumluluk almaya hazır olduğumuzu defalarca tekrar tekrar söyledik. İle ilgili biraz daha durumu netleştirdikten sonra onların mağduriyetlerini giderecek sosyal yardım çalışmalarını yapmamız gerekiyor.
Toplantıda görüşülen, yangının ardından belediye tarafından yürütülecek sosyal yardım çalışmaları önergesi oy birliğiyle kabul edildi.
Bir komisyon oluşturarak vatandaşlarımızın mağduriyetlerinin ve zararlarının giderilmesi yönünde meclis adına yetkili kılınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederim.